Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Roblox'a nasıl gelir onu göstereceğim. Başlayalım. Bir dakika, sizler için bu uygulamayı da sileyim. Ee, bir dakika. Şarj almıyor telefon ya. Hı. Şimdi arkadaşlar, yapacağınız ilk şey ilk önce Google'a girmek. Google Google'a giriyorsunuz. Ben iki yerden önereceğim size. İki yerden önereceğim. Şimdi Google'a giriyorsunuz. Buraya ee, bir dakika, ismini unuttum. Happy Mod, tamam. Hı. Buraya Happy Mod yazıyorsunuz. Dur. Böyle Happy Mod yazıyorsunuz buraya. Ya abi bu ne? Bir dakika, kırpıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Burada Happy Mod yazıyor. Ondan sonra bakın. Altta bakın. Mavi gösterilmiş bir yer var. Bir dakika, şu telefon şarj alsın. Heh, ben size şimdi göstereyim hatta. Bakın. En üstte zaten görmüşsünüzdür. Buna basıyorsunuz abi. Sonra diyor ki Happy Mod. Mod burada Happy Mod indir diyor. İndire basıyorsunuz. Dosya indirilsin mi? Tekrar indir diyorsunuz. Dosya indirildi. A, çık, dosya indirildi diyor ya. Çıkıyorsunuz. Bende var zaten. Bakın arkadaşlar, bu. Nerede? Fırçaları. Hı. Arkadaşlar siz göremezsiniz. Benim telefon birazcık karma karışık. beş çarpı altı büyüklüğünde ekran şu an.
Bakın. Böyle bir uygulama gelecek. Ona basacaksınız. İkincisi de şöyle. Onu da göstereyim. İkincisinde de yine Google'a giriyorsunuz. Google'dan başka sitede yüklemeyin. Çünkü virüs bulaşmasın. Buradan çıkıyorum. Buraya yazıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz buraya. A E A P K Pure. Bak burada çıktı arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz. Yine en üstteki ücretsiz çevrim A P K A K P indiricisini Android, Android, Android indirin yazıyor. Ücretsiz ayağa bakın şimdi abi A P K Pure'ye basıyorsunuz. Ondan sonra bak web sitesine geliyor. Arkadaşlar ondan sonra şu fırçayı bir dakika fırçayı göstereyim size. Şurada indir yazıyor. Bakın ben de tıklayayım, ben de yükleyeceğim zaten. Hı? İyi, ben de zaten bunu yükleyecektim arkadaşlar. Roblox yüklemek için. Ama bana göre hep mod daha kullanışlı. Ayrıntılara bakın. Orada en üstte dosya indiriliyor yazıyor. Ayrıntılara bakıyorsunuz. A P K Pure yazıyor bak. En üstte A P K Pure yazıyor. Bir dakika. Burada. Şimdi o yazının üstüne tıklayacaksınız arkadaşlar. Bilinmiyor diyor. Bu uygulamayı istiyorsunuz diyor. Yükle diyorsunuz. Şu şarj alma şeyi çıktı. Tabii. Yükleniyor şu anda. Burada kırpıyorum. Arkadaşlar yüklenmedi. Bir daha deneyeceğim.
Ali.
Evet, gidiyoruz.
Kalk anneannene gideceğiz.
A P K Pure'miz burada. Ücretsiz çevrilmişi. Bir dakika kamerayı kapatıyorum. Evet. A P K Pure. İndir diyorum. İndir. Tekrar indir. Heh, buradan gidiyorsunuz. Ben de şimdi çok A P K Pure var. Onları siliyorum.
Gel oğlum. Ali.
Evet, sildim bunları.
Gel buraya gel.
Ben evet, A P K Pure'nin üstüne yine basıyoruz.
Gel yat.
Yükle diyor. Yüklüyoruz arkadaşlar.
Kalk o zaman.
Evet. Benimki böyle kalıyor ya.
Ee, tamam arkadaşlar. İşte bundan bunu da şimdi aç diyor, açıyorsunuz. Bundan da hep e, Roblox yükleyebiliyorsunuz. Çok göstermeyeyim. Evet, şimdi böyle giriyor ona. İlk önce hep moduna giriyoruz. Orada Minecraft var, hepsi bedava. Bütün paralı oyunlar bedava. Hatta Playtime bile var. Roblox'a basıyorsunuz. Hmm. Şimdi aşağı iniyorsunuz. Burada orijinal A P K yazıyor. Ona basıyorsunuz. Ben yüklenmedi. Ben çok eskiden yüklemiştim. Sizin için sildim. Bu uygulamayı yükletmek istiyorsunuz. Yükle. Yükle. O bir şarjı iki şarj almıyor ya. Ya Allah aşkına şarj al. Kurun başarılı oldu diyor. Gidiyorsunuz. Ha, A P K Roblox yüklenmiş. A P K Pro'ya da yüklenmiş. Şimdi bunda açılmazsa A P K Pro'ya da göstereceğim size. Şimdi Roblox geldi ya. Roblox geldi ya. Play Store'a giriyorsunuz. Buraya e, neydi? Buraya V P N yazıyorsunuz. Bak burada güvenlik V P N rozeti yazıyor. Burada uygulamaları göster basıyorsunuz. Ee, hangisi bir dakika, hangisi daha çok yorum almışsa onu alın ilk önce. Şu A'yı daha çok çalıştırıyordur. Mesela bu A. Bu mu? kırk sekiz. Bir dakika, kırk sekizin altında en altında hangisi var mesela? kırk altılık vardı burada ya bir tane. Tamam. Benimki zaten şu anmış. Yani bunu yükleyelim bir. Bir de bunu yükleyelim. Yine iki, sen, iki taneli olsun. Bir tane yüklensin burada.
Evet. Buradan Roblox yükledik arkadaşlar. Buradan da ee, şunu nasıl yükleniyor? Evet. Bu şimdi size bir şeyler diyeyim. Böyle bununla alakalı şeyler. Hatta bunda böyle bir bu oyunda diyelim ee, bu oyunu yüklediniz. Her oyunda hile var. Bakın siz böyle bir tanesi araya geliyorsunuz. Böyle bunların hepsi e, hileli ama siz gideceksiniz en üsttekine basacaksınız. Ama diyelim bunu ama diyelim Roblox'ta Roblox'u hile yapmayın. Açılmaz direkt orijinal peki Minecraft orijinal A P K'ye basın. Hı? Tamam, bekleyin. Şimdi bakalım yüklenmiş mi? Ben burada kırpıyorum siz sıkılmayın diye. Evet arkadaşlar, geldi bir tanesi. Ben yani siz hangisini kullanıyorsanız bunların ikisi de aynı özellikte ama para istiyorlar. Ama siz böyle bir şey yapabilirsiniz. Konuk olarak ekliyorsunuz. Ben bir hile biliyorum. Ha, bu hepsinde olur birazdan. Şimdi değil yasak. Şimdi bağlan diyorsunuz. Bak şuradaki oku e, e, tik yapıyorsunuz. Her zaman izin ver diyorsunuz. Evet. Şu an bir yere gösteriyor. Tamam. Bağ, burada, burayı gösteriyor. Şimdi çıkalım. Roblox'umuza girelim. Roblox'uma geri ver, ver. Roblox'umu. Eğer bu bunun açılmazsa benim gösterdiğim diğeriyle yükleyin. A P K Pro ile de aynı şeyle yükleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yapmadan direkt girdi. Bu oyunu açılmazsa bunu deneyin. Direkt Roblox açılmıyorsa A P K Pro'dan aynı şekilde yükleyin. Aynı şekilde ikisi de aynı web site. Ama bu hilesiz yüklüyor. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.